Evet, bugünkü dersimizde deyimler konusunu işleyeceğiz. Deyimler gerçek anlamından uzaklaşmış, kendine özgü yeni bir anlam kazanmış, e, cümlelerde, konuşmamızda anlatımı daha etkileyici kılan, en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan kelime gruplarıdır. Peki deyimlerin örneklerine bakalım şimdi. Deyimlerin örneklerinde sırtı yere gelmemek, gözüne girmek, burun kıvırmak, küplere binmek, sinek avlamak, gözünün yaşına bakmamak, dolap çevirmek, kesenin ağzını açmak deyimlerini görüyoruz. Bu deyimler ne anlamlara gelir? Sırtı yere gelmemek nedir? Güçlü olmak. O öyle bir adamdır ki sırtı yere gelmez. Yani nasıl güçlü bir adamdır. Soruyu bilince öğretmenin gözüne girdi. Ne yaptı? Öğretmen tarafından beğenildi. Onu hiç sevmez, burun kıvırır. Ne yaptı? Onu beğenmedi. Artık o kişiyi, o nesneyi, onu beğenmedi. Ona burun kıvırdı. Küplere binmek. Neymiş? Sinirlenmek. Dükkanda sinek avlıyoruz derse ne olur? Boş durmak, hiç iş olmamak anlamındadır. Gözünün yaşına bakmamak derse onunla ilgili cümle kuralım. E, yaptığı hatadan dolayı gözünün yaşına bakmadılar. Yani ona acımadılar, ona bir ceza verdiler anlamında kullanılır. Dolap çevirmek. E, onun arkasından dolap çeviriyorlar desek ne olur? Onun arkasından gizlice iş çeviriyorlar. Onun hoşlanmayacağı şeyler peşinde koşuyorlar. Kesenin ağzını açmak ne diyelim? Bayramda kesenin ağzını açtı. Yani para dağıttı, harçlık verdi. Bu tarz anlamlara gelmektedir. Deyimlerin örneklerini kendimizce çoğaltabiliriz. Kendi örneklerimizi yazabiliriz. Eminim duyduğunuz, gördüğünüz birçok örnek vardır. Ben bunları sıraladım. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.